Sinop mutfağına hoş geldiniz. Sinop yöresel lezzetlerimizden olan tirit ve ıslamanın tarifiyle karşınızdayım. Şimdi tarifin malzemelerine geçelim. Islama ve tirit için gerekli malzemelerimiz: ıslamalık yufkamız, tavuğumuz, tavuk suyumuz, cevizimiz, soğan ve tereyağımız var. Şimdi tarifine geçebiliriz. Şimdi öncelikle yufkamızı kesmeye başlayacağız. Önce şöyle bir ortadan kesiyoruz. Ortadan kestiğimiz yufkalarımızı yarım ay şeklinde şimdi ucundan başlayarak bu şekilde katlama yapıyoruz. Şimdi yufkalarımızı tepsimize şu şekilde dik dik diziyoruz. Evet, ıslama tabağımız hazır. Yufkalarımızı bu şekilde dik bir şekilde dizdik tepsimize. Şimdi kaynamış suyumuzla, tavuk suyumuzla şu şekilde ıslatacağız. Islamanın tiritten tek farkı hamursuzları bu şekilde dik oluşu, bir kere de ıslanması ve soğanlı sos yapılması üzerine. Soğanlı ve cevizli servise hazır. Afiyet olsun. Evet, şimdi tiritin yapımına geçiyoruz. Bu şekilde alta şöyle bir ceviz serpiyoruz. Burada yufkalarımızı tek tek bu şekilde sıcak suyumuzla, tavuk suyumuzla ıslatıyoruz. Yani suyumuz bayağı kaynar olması lazım. Aralarına tereyağımızdan bol bir şekilde döküyoruz. Sonra her araya şu şekilde cevizini sepiyoruz. Aralarına şöyle etin beyaz yerlerinden de koyuyorum. Sonra ikinci sırayı tekrar bu şekilde yatay yatay tiritimizi diziyoruz. Ve yerken de suyumuzu döke döke ıslata ıslata yiyoruz. Afiyet olsun.